Ben ibadet yapmak istiyorum ama çevremdekiler bana karşı çıkıyor. Kapanmak istiyordum, eşim izin vermedi. İbadetime de aynı zamanda. Bu yüzden eşimden boşandım. Buraları terk etmek istiyorum. Ne olur hocam bana bir tavsiyede bulunsun. Ben ibadet de yapmak istiyorum ama hiçbir şey de bilmiyorum. Ama bu sürekli içimde var. Bununla beraber Allah ne istiyor benden onu yapmak istiyorum. Yeni de namaz kılmaya başladım. İki ayet tek biliyorum. Onunla kılıyorum demiş efendim.
Evet. Önce iki ayet tek biliyorum, onunla ibadetimi yapmaya çalışıyorum diyor kardeşlerimiz. İki ayet yetmez, en az yedi ayet olması gerekir. Kardeşimizin Fatiha'yı öğrenmesi gerekir. Fatiha'yı öğrenince Kur'an'ı özetle anlamış olur. Sadece onu ezberlemesi yetmez, bir de manasını öğrenmeye çalışması gerekir. Söz konusu olan bizim ebedi hayatımızdır. Yaratılış gayemizdir. Yaratılış gayesi Allah'a kul olmaktır, Allah'ı sevmektir. Ben Allah'a iman ettim deyince ben Allah'ı seviyorum demektir. Kardeşimizin aynı zamanda Ya Rabbi seni seviyorum demesi lazım. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Bana yardım et. Bana yolu göster demesi gerekir. Allah mutlaka bir yol gösterir. Bize düşen kulluğumuzu yapmaya çalışırken Allah'tan yardımı istemektir. Bir de ona güvenmektir. O bizi başıboş bırakmaz. Evet, Fatiha'yı öğreniyoruz, ibadetimizi, namazımızı onunla kılıyoruz. Sonra yavaş yavaş diğerlerini öğreneceğiz inşallah. Bir de Rabbimize güvenmemiz gerekir. İman, sevmek demekti. Rabbimize iman ediyoruz. Onu tanımaya, anlamaya çalışıyoruz. Zaten kardeşlerimiz sohbetlerimizi dinlerse inşallah hem Rabbimizi anlamaya, tanımaya çalışmış oluruz. Hem Rabbimiz bir vesileyle bize bilmediklerimizi öğrenmemiz, anlamamız gerekenleri de bize öğretir. Bu durumda Allah'a tevekkül edip yoluna devam etsin. Allah bir çıkış yolu gösterecek inşallah. Evet.